Hayırlı sabahlar. Bugün yine bir vefat konuşacağız. Vefatlar çok sıklaştı. Sevkiyat hızlandı öbür vatana, öbür tarafa, vatan asliye. Ee, geçen yılın Aralık ayında son günlerde Van'dan bir vefatı konuşmuş idik. Timurlenk Bozkurt, yazar, şair, gazeteci ve aktivist diyebileceğimiz son derece sosyal bir insandı. Ve Risale-i Nur'la Yeni Asya ile de çok içe, iç içe olan bir insandı. Ee, son olarak yine Van'dan aldığımız vefat haberi Kâmil Koyuncu. Bir dönem Yeni Asya'nın temsilciliğini yapan, son derece hareketli, şevkli ve ehli hizmet bir insan. Şimdi onunla ilgili olarak Van Bölge Gazetesi e, Kâmil Hoca'yı tanıyanlardan kanaatlerini almış, onunla ilgili e, hatıralarını e, yayınlamış. Şimdi çok uzun, sadece işte zamanımızın el verdiği ölçüde e, sığdırabildiğimiz kadarıyla bir kısmını aktarmaya çalışalım. Mustafa Hepkül, Kâmil Koyuncu dostumu en az kırk yıldır tanıyorum. Elinin emeğiyle çalıştı, iyi bir sıvacı, iyi bir usta önce, sonra eğitimci oldu. Risale-i Nur'u çok iyi biliyordu. Medrese hocalığı yaptı, imamlık yaptı. Birçok barış yemeğine katıldık birlikte. Taziyelerin hemen hemen tümüne katılıyordu. Mütevaziydi, cana yakındı. İnsanların derdiyle ilgileniyordu. Birlikte defalarca hac yaptık, konferanslar veriyordu. Çok sayıda insanlar onu dinledi. İnsanlara her zaman dini, Allah'ı, peygamberi anlattı. Müthiş bir gayret ve çabayla İslam'ı anlattı. Nurullah Arvas diyor ki, Kâmil Koyuncu hocamızı yaklaşık otuz otuz beş yıldır tanıyorum. Kendisi çok değerli mütedeyyin, ilim erbabı, herkes tarafından sevilen, sayılan, her camianın gönlünde yer alan çok değerli bir hocamızdı, değerimizdi. Elinden gelen bütün gayreti gösterdi İslam'ı tanıtmak için ve her kesime ulaşmaya çalıştı. Ali Sinoğlu Erciş temsilcimiz sadece Risale-i Nur'ları sadece camilerde değil, kahvelerde, düğünlerde, taziyelerde, sokakta, caddede okuyarak susamış gönüllere ulaştıran, derman olan nevi şahsına münhasır kahraman bir nur talebesiydi. Hem imamlık yaptığı camilerde hem öğretmenlik yaptığı okullarda bir dakika bile boş durmayarak bu hakikatleri haykırarak imanların kurtarılmasına vesile oldu. Doğu Anadolu'da en fazla külliyat satan ve ikna kabiliyeti çok güçlü olduğu için inanmayanlara dahi külliyat satan bir insan. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde solcu bir profesörün odasına girer, Risale-i Nur külliyatı sattığını söyler. Profesör Allah'a inanmadığını, bu yüzden külliyatı almayacağını söyler. Kâmil Hoca başlar konuşmaya ve profesörü ikna eder külliyatı almaya. Ve bu kabiliyetini çok güzel kullanıyordu. Hoş bir sada bırakarak bu fani dünyadan mükafatını alacağı ebedi aleme doğru yola çıkmış oldu. Yakup Akgül, Çok çalışkan ve çok sosyal bir insandı. İnsanlar hep hoşgörüyle bakardı, her kesimle konuşur ve mümkün olduğu kadar onlara düşündüklerini anlatmaya çalışırdı. Asla rahatsızlık vermeden. Bunlar çok önemli hasletler. İnsanlara bir şeyler anlatırken onları rahatsız etmeden anlatmak, ikna ederek anlatmak, gönüllerini kazanarak anlatmak. İşte bunu yapabilen çok seçkin insanlardan biriydi Kâmil Koyuncu. Bişar Ulutaş, kendisiyle tanışıklığım on beş yıla dayanır. Bahçeli bir evi vardı, ev diyorum ama aslında medrese. O medreseye kimler gitmedik? Van'da şimdi siyasetçi olup, iş adamı olup, önemli görevlerde olan birçok kişinin o medreseye giderek Kâmil Hoca'dan Kur'an dersi aldığını, onun sohbetlerine katılıp vaazlarını dinlediğine şahit oldum. Deprem sonrası Van depremi, bahçesindeki konteynerde zaman zaman geceledik. Her sabah erkenden bizleri kaldırır, sabah namazı kıldırırdı. Namazın akabinde mini sohbet, dini sohbet, ders yapardık. Bediüzzaman'ın eserlerini neredeyse ezbere bilecek kadar hafızası sağlam olan, anlattığı bir olayda bir anda dönüp arkasındaki eserlerden birini alıp birkaç sayfa çevirdikten sonra hemen yerini bulup okuyan ve okutan bir kişilikti. Hiçbir zaman insanlara tepeden bakmaz, medreseye gelen birçok kişinin saygı gösterdiği, hocam diye hitap ettiği Kâmil Hoca, bir bakmışsınız mutfağa geçip öğrencilerle yemek yapar, bulaşık yıkardı. İsmail Öngel, gene Vanlı dostlarımdan, okuyucularımızdan. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İmam Hatip Orta birinci sınıfında beraber başladık. bin dokuz yüz yetmiş dörtten itibaren Risale-i Nur sohbetleriyle dostluğumuz başladı. İnşaat işlerinde çalıştı bir süre. Daha sonra öğretmen oldu. Ve bilahare imamlık. Kur'an-ı Kerim hadis kitapları Risale-i Nur Külliyatı minibüsüne yükler ve bunları resmi kurumları, dükkanları, köyleri dolaşarak satardı. İsteyenlere Kur'an dersi vererek yüzlerce insanın Kur'an okumasına vesile oldu. Taziye gibi kalabalık topluluklara ölümün mahiyetini Kur'an ayetleri, hadisler, kıssalarla ve Risale-i Nur'dan pasajlarla çok güzel anlatır, insanları düşünmeye ve tefekküre sevk ederdi. Daima dini hizmetlerle meşgul olur, birlikte seyahatlere çıkarak köy köy gezip nurların insanlara ulaşmasına, ulaştırmasına şahit olanlardan. Ve Risale-i Nur satışlarında daha evvel Ali Sinoğlu'nun da söylediği gibi bölgede Türkiye birinciliği olan bir insandı. Mikail Yaprak yazarımız bir dörtlük yazmış. Bu dünyadan jet hızıyla gelip geçtin be Kâmil. Nur yolunu Hakk'a hizmet için seçtin be Kâmil. Kamilane nurculuğa asla ara vermedin. Ta ki ecel şerbetini sen de içtin be Kâmil. İmam Hatip öğretmen ve toplum insanı olarak her yerde, her zaman, her vesileyle hakkı hakikate haykıran, hutbelerini Risale-i Nur dersleriyle manalandıran, taziyeleri ve düğün merasimlerini hakikatlerin ilanına vesile yapan, Nur külliyatını sayısız resmi makam sahiplerine ulaştıran, neşriyatımızı kitlelere ulaştırmada çok başarılı olan, bu dünyanın ücret yeri olmayıp hizmet yolu, yolu olduğunu idrak ederek Emekli olduktan sonra da durup dinlenmeden meşguliyetini sürdüren, zulmü asla alkışlamayan, gelenin keyfi, keyfi için geçmişini inkar etmeyen, Risale-i Nur'daki izahlarla ölümün mahiyetini her yerde dile getiren hatip ve hizmet insanı Kâmil Koyuncu da nihayet ölümle buluştu, rahmet-i Rahman'a kavuştu. Veysel Engin diyor ki, kelimeler yetmez onu anlatmaya, yaptığı hizmetleri, babacanlığını, dostluğunu, hayır hasenatlarını yakinen biliyoruz. Sayısız nur talebesi ile meşgul oldu, evlatlarımızı doğru yola yöneltmek için gayret sarf etti. Eline geçen onca imkanı, makamı, mevkii elinin tersiyle itip toplumun maneviyatıyla ilgilendi. İnsanların dinine, vatanına, bayrağına sahip olması için çabaladı. Sayısız kavgalı aşiretlerin barışına vesile oldu. Binlerce kişinin taziyesine katıldı. Vaazlar verdi, acılarına ortak oldu. Oğlu Hasan Koyuncu, babam Van için bir değerdi. Ani ölümüyle bunu bir kez daha müşahede ettim. Yaşadığı süre içinde insanların Kur'an okuması, namaz kılması, İslam dinini yaşaması için gayret gösterdi. elli altmış yaşına gelip hala namaz kılmayı bilmeyen, Kur'an okuyamayan sayısız kişiye onları utandırmadan, kalplerini kırmadan dersler verdi. Gördüğü herkesle beş on dakika bile sohbet ettiğinde mutlaka dinimizin emir ve yasaklarını anlatarak sohbetin abes olmamasına özen gösterdi. Cenazesinde kıyamda durur gibi ellerini bağlamış ve gülümsüyordu. Allah şahidim olsun, sanki yerini görmüş gibi mutluydu. Kendisi bizim meşveret toplantılarımıza da katılırdı temsilci olduğu dönemlerde ve İstanbul'a geldiği zamanlar mutlaka gazetemize uğrar, ziyaret eder, bizi de ziyaret ederdi. Hakikaten çok şevkli, çok gayretli, çok hizmet ehli bir insandı. Ve bu dünyanın bir hizmet yeri olduğunu, ücret yeri olmadığını idraki içerisinde ömrünü dolu dolu yaşadı. Son dönemde daha çok hac, umre organizasyonlarıyla meşgul idi ve birçok kişinin umreye gitmesine, hacca gitmesine vesile oldu. Ve son bir şey, avukat Murat Kutlay, bir yıldız daha kaydı alem İslam semalarından diyor. Ve nurları okumadığı dağ, taş, ağaç gölgesi bırakmamış, onlarca, yüzlerce talebe yetiştirmiş, terörün kol gezdiği dönemde kapı kapı gezerek iman ve Kur'an hakikatlerinin tebliğ ve neşrini çalışmış, ilmiyle amil, veli-i kamil ziyadesiyle mütevazi bir insan, Seyyid Kâmil Koyuncu hocamızı kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Habibine komşu, bizleri de şefaatlerine nail ve mazhar eyle ya Rab. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Zahmetiniz bitti, rahmet, rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet meşakkat bitti, ücret almaya gidiyorsunuz. İşte bu manalarla, bu güzel şahitliklerle, bu güzel mesajlarla böyle bir değerli insanı e, dünyadaki hizmetini tamamlayarak, tamamlamasından sonra berzah alemine uğurlamış olduk.
Rabbimiz rahmet eylesin. Ailesinin başı sağ olsun. Bütün talebelerinin, hizmet ettiği insanların, vesile olduğu insanların başı sağ olsun ve Rabbimiz hepimizi cennetinde buluştursun. Hepimize, istisnasız hepimize böyle güzel hayatlar ve güzel hüsnü hatimelerle e, öbür tarafa göçmeyi nasip eylesin diyerek bugünkü yayınımızı da tamamlamış olalım. E, yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.